Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yamukta alanla ilgili karma sorular çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. A B C D yamuk, alt taban üst tabana paralel, E D dik A D, D A B açısı yetmiş beş derece, D C dört, A B yirmi santimetre, bu yamuğun alanı soruluyor bize. Şimdi ben şuna bakıyorum. E bulunduğu kenarın orta noktası görüyoruz. E'den karşı A D kenarına bir E F çiziyorum arkadaşlar. Peki bu E F'yi hem alt tabana hem üst tabana paralel olsun diyorum. E F uzunluğu. Şimdi E bulunduğu kenarın orta noktasıysa E F de alt taban ve üst tabana paralelse mecburen F de bulunduğu kenarın orta noktası olmak zorunda. O zaman benim bu yazdıklarıma göre E F uzunluğu ne olur? Orta taban olur. Peki orta tabanı nasıl buluyordum? Alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl. Yani yirmi dört bölü ikiden on iki. Yazdım. Peki başka ne yapabilirim? Ne dedik? A B ile E F birbirine paralel. O zaman yöndeş açıdan dolayı burası yetmiş beş ise burası da yetmiş beş derece. Sonra bakıyorum. D, F, E üçgeninde yetmiş beş derece doksan derece var. yüz altmış beş yaptı. yüz seksenden yüz altmış beş çıkarınca E açısı da ne oldu? on beş derece mi? Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. D'den tabana dikme indiriyorum. Dikmeyi indiriyorum. Buna da D H diyorum. Bu yamuğun yüksekliği. Şimdi paralellikten dolayı A B ile F E birbirine paralel olduğu için burası da doksan derece. Şimdi bunu size burada bir kural vereceğim. Sorumuzda burası doksan, D, F, E üçgeninde on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni var. Ve bunun bir kuralı var. Bakın burası dik. Ve buraya da L diyelim. D L. Arkadaşlar burası H ise on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde F E tabanı da dört H'tır. Ama yalnız D L dik olmak zorunda tabanı. O zaman benim F E burada on iki olarak verildiğine göre dört H on ikiye eşit. H ne çıktı? üç. Güzel. Peki ben bu D H'ı bulmak istiyorum aslında. Bu yamuğun yüksekliği D H. Arkadaşlar F E orta taban ya da E F diyelim aynı şey. Orta taban yüksekliği eşit bölecek. Yani burası üç ise burası da üç. Yamuğun yüksekliğini eşit bölecek gördüğünüz gibi. O zaman yamuğun yüksekliği D H tamamen kaç çıktı? altı santimetre çıktı. Yamuğun alanı nasıl bulurum?
Bilgilerimizde bizim orta taban var. Yükseklikle çarparsam yamuğun alanı bulunur. Orta taban on iki santimetre çıktı. Yamuğun yüksekliği altı çıktı. Yamuğun alanı yetmiş iki santimetre kare olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Evet, bakalım sorumuza. Şimdi A B C D dik yamuk. Alt taban üst tabana paralel. A D dik D C görüyoruz. Evet. A D dik demiş, pardon. Neresi? A B. E F dik C B. D C iki, B A altı. Şu bilgi var, ona bakalım bir dakika. üç çarpı alan A B F E diyor. beş çarpı alan E F C D diyor. Biz burada ne yapacağız? Karşıdaki beşi kullanacağım. Buraya beş A diyeceğim. Burada da karşıdaki üçü kullanacağım. üç A diyeceğim. Alan A B F E neresi? Bakın burası. Burası beş A'ymış alanı. Alan E F C D de burası. Burası da ne? üç A. Bunları dedik. Bize E F uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu dik yamuğu üçgene tamamlayacağım. Beraber bakalım. Şöyle yaptım. Buraya da K diyorum. Şimdi bakın burası D yazalım. Şimdi görünmüyor çünkü. Burası doksan ise burası da doksan derece. Şimdi arkadaşlar ben K D C üçgeni ile K A B üçgenleri arasında benzerlik yapacağım. Ve e, burada K D C üçgeninin alanını bilmiyorum ya, bunun alanına S diyeceğim. Harfler karışmasın diye A demiyorum bilerek. A derseniz alan A olmuş olur. Ama S dersek iki A, üç A, dört A falan çıkabilir. O yüzden S deyin mutlaka. Hem A hem S alan demek ama şu an A türünden bilmediğim için bu küçük üçgen alanına S dedim. Şimdi başlayalım. İki üçgende de K var biliyorsunuz. Aynı açı. K'nın karşısı ne? iki küçük üçgende. Büyük üçgende K'nın karşısı bakın altı birim. O zaman alanla benzerlik ilişkisi neydi? Kenarların oranının karesi alanlara eşitti. Alanların oranına eşitti. Küçük üçgenin alanı S, büyük üçgenin alanına dikkat edelim. S var, bir de ne var arkadaşlar? sekiz A var. Şurayı bir sadeleştirirsek bir bölü üç yapar. Yani bir bölü üçün karesi de bir bölü dokuz yapar. Güzel yazalım şu dokuzu.
S, S artı sekiz A. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dokuz S. Burası da S artı sekiz A. S'i sola atarsak dokuz S'ten S çıktı. sekiz S eşittir sekiz A. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde bakın S ile A aynı şeymiş aslında. Tamam mı? S demek A demekmiş. Onu da buraya yazabilirim. Burası aslında A demek. Peki bana X soruluyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Şöyle yapalım. K D C üçgeni ile K F E üçgenleri arasında benzerlik yapacağım. K zaten iki üçgende de aynı açı. Burada D doksan, burada bakın F doksan. O zaman şöyle yapabilirim. C'ye tırnak, burada da E'ye tırnak koyabilirim. Şimdi K D C üçgeninde K'nın karşısı iki birim. Bakın. Diğer K F E üçgeninde K'nın karşısı ne? X. Ben kenarların nesini alacaktım? Karesini. Küçük üçgenin alanı ne bulduk? A bulduk. K F E üçgeninde alan bakın A üç A yani dört A yaptı. A'lar burada sadeleşir. Yani burası bir bölü dört yaptı. iki bölü x'in karesini alalım. dört bölü x kare eşittir bir bölü dört. İçler dışlar çarpımı x kare eşittir on altı. on altı kimin karesi? dördün. X kaç santimetreymiş? dört santimetre. Devam edelim. Bakalım sorumuza. A B C D yamuk, alt taban üst tabana paralel. C E ile E B birbirine eşit. D C dört, A B altı santimetre. Bize C D K E yani yeşil yerle bütün yamuğun alanının oranı soruluyor. Ben şimdi ne yapacağım? Görüyorum ki E noktası bulunduğu kenarın orta noktası. O zaman şöyle bir E F çizelim. Şimdi arkadaşlar bu E F diyorum. Hem alt tabana hem üst tabana paralel olsun. Şimdi E F hem alt tabana hem üst tabana paralel olup hem de E bulunduğu kenarın orta noktasıysa o zaman F de bulunduğu kenarın orta noktası olacak şöyle baktığımızda. Yani E F, şöyle yazalım. Orta taban mı?
Değil mi? Şimdi o zaman şöyle yapabiliriz. Sallayalım mesela buraya bir desem burası da bir olacak. Burada B, E, F üçgeni ile B, C, D üçgenleri arasında benzerlik yaparsam bu kenara bakın bir. Aynı kenar diğer üçgende iki. E F'yi bilmiyorum. E F uzunluğu. Büyük üçgenin tabanı ne? dört. Sadeleştirirsek burası bir. bir kere E F, E F. iki kere bir, iki. Yani E F gördüğünüzde aslında şöyle de diyebilirsiniz. Direkt dördün yarısı da diyebilirsiniz. Biz E F uzunluğunu ne bulduk? iki bulduk. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Dikkat edelim. Renk değiştireceğim. Şimdi de bakın E F ile A B birbirine paralel ya. Buraya noktalı açı dersem burası da noktalı açı. Burası tırnaklı açıysa burası da tırnaklı açı. Zaten K'lar da tersten birbirine eşit olacak. Yani burada K, A, B diyelim üçgeni ile K, E, F üçgenleri arasında benzerlik yapacağım. Burada K'nın karşısı ne? altı. Diğer üçgende K'nın karşısı iki. Görüyorsunuz küçük üçgende. O zaman şöyle yapabilirim. Arkadaşlar. Burada mesela E F'nin karşı, pardon, burada noktalı açının karşısı ne? F K değil mi? Pardon, dur, durun şurada yanlış yazdım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle küçük üçgeni önce yazayım, daha güzel olacak benim için. Aslında sorun değil, ama öyle yazmak istiyorum. Şimdi bakıyorum şuraya. F, K, E üçgenini önce yazıyorum. Benzerlik yapacağız. B, K, A üçgeniyle. Şimdi küçük üçgende K'nın karşısı iki görüyorsunuz. Büyük üçgende altı. Küçük üçgende noktalı açının karşısı F K uzunluğu. Büyük üçgende noktalı açının karşısı K B bakın. Yani bu benzerlik oranı sadeleştirince bire üç mü? O zaman ben şuraya K dersem burası ne olacak? üç K. Ne demiştim? F bulunduğu D B kenarının tam orta noktası olduğuna göre F B tamamen bakın dört K ise D F de ne olacak? dört K olmak zorunda. Tamam, bunu da yazdık. <clears throat> Güzel, bunu da bulduk. Peki başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz. Şurayı bir temizleyelim. Şöyle.
<clears throat> Pardon. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şu üçgende bakın benzerlik oranı bire üç olduğunu görüyoruz. Bu alana o zaman hani alanla benzerlik nasıl oluyordu? Şöyle yapabiliriz. bir bölü üç ise burası A'dır alan olarak küçük üçgende. O zaman burası da nedir? dokuz A'dır. Değil mi? Bu önemli. Bakın benzerlik oranını bulduk ya bu iki üçgende. O zaman benzerlik oranı bir bölü üç ise alanı da bunların nesiydi? Karesiydi. Yani A'ya dokuz A. <coughs> Peki F E K üçgeni ile E K B üçgenlerinin yükseklikleri birbirine eşittir. O zaman tabanı bakın K olanın alanı A ise tabanı üç K olanın alanı nedir? üç A. Güzel. Bakın bunu da yazdık. O zaman az önce bir benzerlik daha yapmıştım hatırlarsanız. B E F ile B C D üçgenleri arasında. Bakın B E F ile B C D üçgeni arasında. Bu benzerlik oranı bir bölü iki değil miydi? Bakın şöyle yapayım tekrar size. B E F üçgeni ile B C D üçgenleri arasında benzerlik yapmıştık. Şimdi B'nin karşısı burada iki. Bakın bu üçgende, küçük üçgende burada dört. Yani benzerlik oranı bir bölü iki çıkıyor. Benzerlik oranının karesi alanlarının oranına eşitti. Küçük üçgenin alanı görüyorsunuz dört A, büyük üçgenin alanı tamamen S diye. Yani B C D'nin alanı S dedim. Sadeleştirme yaparsak bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. dört A demek. Buradan S demek on altı A mı? Yani bu aslında nerenin alanı? Alan yazalım buraya. B C D üçgeni. Tamamı on altı A ise dört A'sı buradaysa buraya kaç A kalır? on iki A. Bana bu yeşil alan soruluyordu. Yeşil alan gördüğünüz gibi on üç A yaptı. Burada da A var. Bakın şurayı yazıyorum. Şimdi bütün yamuğun alanını bulursam problem çözülecek. Şimdi arkadaşlar A B K üçgeni ile A K D üçgenlerine baktığımızda bu iki üçgenin yükseklikleri birbirine eşit. Tabanı üç olanın alanı dokuz A. Buraya dikkat edin. D K arası bakın gözünüzden kaçmasın beş K. Burada da bir K var çünkü. O zaman şöyle yazayım. Bakın tabanı üç K olanın alanı dokuz K, pardon dokuz A. Şuranın tabanı da tamamen dikkat edin beş K. Yani üç katı olduğunu görün. O zaman bu alanda ne? on beş A. Bütün alanları toplarsak yamuğun alanını verecek.
on beş A, dokuz A, yirmi dört A yaptı. Burası da üç A, yirmi yedi A, bir A, yirmi sekiz A, on iki A, kırk A. Yani bana sorduğu şey on üç A bölü kırk A'dan sadeleştirelim. Cevap on üç bölü kırk olarak bulunur. Aslında çok zor bir soru değil ama bol bol benzerlik var. Ona dikkat edersek problem olmaz. Devam edelim. A B C D yamuk, alt taban üst tabana paralel. F H dik A E, tamam. Şunu kullanacağız. Yazalım. Arkadaşlar A F'ye karşıdaki üçü kullanarak üç K, F D'ye karşıdaki ikiyi kullanarak iki K diyorum. A F neresi? Yazalım hemen. üç K, F D ise iki K. Bunları yazdım. A E on iki santimetre şurası. F H üç santimetre yamuğun alanı soruluyor. Güzel. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın çok kolay bir soru. Korkmasın gözünüz. Ben şimdi burada oluşturduğum A, F, E üçgeninin alanını bulacağım. Nasıl yani? Bu üçgenin tabanı on iki görüyorsunuz. Yüksekliği üç. Tabanla yüksekliği çarp kaça böl? ikiye böl. Yani burası on sekiz mi çıktı alanı? Yazalım. Bu alan on sekiz. Şimdi başka bir şey daha yapacağım. Dikkat edin. Şimdi de D E'yi birleştiriyorum. Yani ne oluşturdum? D, F, E D üçgen gördüğünüz gibi. Şimdi tabanı üç K olanın alanı on sekiz ise, yani tam altı, altı katıysa tabanı iki K olanın alanı tam altı katına ne yapar? on iki mi yapar? Şimdi burada A, E, D üçgeninin alanını bulalım. on sekiz artı on ikiden otuz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edelim. Daha önce de bir kuralda geçmişti hatırlarsanız. E noktası bulunduğu kenarın orta noktası olduğunda burada oluşan A E D üçgeninin alanı yamuğun alanının yarısı. O zaman yamuğun alanı da bu üçgenin alanının tam iki katı olduğu için alan altmış santimetre kare olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.